Zaaf hasmı teşci eder. Allah abdini tecrübe eder. Abd Allah'ını tecrübe edemez. Ey hâif ve hem zaif! Havf ve zaafın beyhude, hem senin aleyhine tesirat-ı haricî teşci eder, celbeder. Ey vesveseli vehham! Muhakkak bir maslahat, mazarrat-ı mevhume için feda edilmez. Sana lazım hareket, netice Allah'ındır. İşine karışılmaz. Allah çeker abdini meydanı imtihana. "Böyle yaparsan eğer, böyle yaparım Ben" der. Abd ise hiç yapamaz Allah'ını tecrübe. "Rabbim muvaffak etsin, ben de bunu işlerim" dese, tecavüz eder. İsâ'ya demiş şeytan: "Mâdem her şeyi O yapar, kader birdir, değişmez. Dağdan kendini at. O da sana ne yapar?" İsâ dedi: "Ey mel'un! Abd edemez Rabbini tecrübe ve imtihan. Beğendiğin şeyde ifrat etme. Bir derdin dermanı başka derde dert olur. Panzehiri zehir olur. Derman hadden geçerse dert getirir, öldürür. İnadın gözü meleği şeytan görür. İnadın işi budur. Şeytan yardım ederse birisine, "melek" der, rahmeti de okutur. Muhalif tarafında eğer meleği görse, libasını değişmiş, onu şeytan zanneder, adavet, lanet eder.